Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lezzetine doyamayacağınız dört tane kuru bakliyatla hazırladığımız çorbamızı yapıyoruz.
Evet, tenceremizin içerisine şöyle bir yemek kaşığı yeşil mercimeğim var. Onu alıyorum. Yine bir yemek kaşığı kırmızı mercimeğimiz var. Onu ekliyorum. Bir yemek kaşığı bulgurumuz var. Bulgurumuzu ekledik. Bir yemek kaşığı da pirincimizi ekleyip malzemelerimizi güzelce yıkıyoruz. Evet, tenceremizi ocağımıza aldık. Ocağımızın altını açıp içerisine yedi su bardağı su ekliyoruz. Ve çorbamızı kaynatmaya başlıyoruz. Çorbamız kaynamaya başladı. Orta ateşte şöyle kapağını yarım kapatarak pişirelim. Bu arada biz de sosunu hazırlayalım. Çorbamızın sosu için kabımızın içerisine şöyle bir bardak, bir su bardağı yoğurdum var. Yoğurdumu alıyorum ama ben biraz yoğurdumu şöyle beş altı saat öncesinden süzüyorum. Süzme yoğurt olduğu zaman çorba çok daha lezzetli oluyor. Yoğurdumuzu ekledik. Üzerine bir yumurtamız var. Yumurtamızı ekliyoruz. Bir yemek kaşığı unumuz var. Çok dolu olmayacak şekilde onu ekledik. Üzerine yarım limon suyumuz var. Küçük limonun yarısını suyunu ekliyorum. Ve bütün malzemeyi çırpma telimizle karıştırıyoruz. Karışımımıza tuzumuzu da ekliyoruz. Kontrollü şekilde tadına bakarak ekleyebilirsiniz. Tekrar çırpıyoruz.
Malzememiz e, pişti. Gördüğünüz gibi güzelce eridi. Ben suyu azaldığı için yaklaşık bir e, su bardağı su daha yine kaynamış su ekledim. Siz de kıvamına göre ekleyebilirsiniz. Şimdi e, çorbamızın suyundan alıp e, sosumuzun içerisine şöyle onu da ılıtmak için kesilmesin diye ekliyorum. Böylece sosumuz da biraz ılınacak. Sosumuzu ılıttık, hazır. Şimdi kaynayan çorbamızın içerisine karıştıra karıştıra ekliyoruz. Ve kaynamasını bekliyoruz.
Yoğurdunu eklediğimiz çorbamızı kaynayana kadar karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Şimdi e, sos tavamızı e, ocağımıza aldık, altını açtık. Çorbamızın üzerine ekleyeceğimiz, lezzetine lezzet katacağımız e, sosu için tenceremizin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. Sonra biraz sıvı yağ ekliyorum.
Ve eritiyorum. Yani yağımızın içerisine küçük küçük doğramış olduğumuz soğanımız var. Soğanımızı ekleyelim ve karıştırıp pişirelim. Kavrulan soğanlarımıza pişerken şöyle kırmızı pul biberimiz var. Onu ekliyoruz ve bolca nane ekliyoruz. Ben biraz daha sıvı yağ ekledim, yağı az göründüğü için. Yağ oranını istediğiniz ölçüde ayarlayabilirsiniz. Şimdi nanemizle ve kırmızı biberimizle soğanımızı iyice pişiriyoruz.
Şimdi çorbamızın üzerine kavurmuş olduğumuz soğanlı sosumuzu ekliyoruz. Bu arada çorbanızın katılaştığını hissederseniz yine kaynamış su üzerine ekleyebilirsiniz. Ve soğanlı sosumuzu bu şekilde ekledik. Çorbamız şu anda servise hazır. Muhteşem bir çorba. Sofralarınızdan eminim eksik etmeyeceksiniz. Şimdi servise geçelim. Evet arkadaşlar, çorbamız servise hazır. Denediğinizde eminim ki sofralarınızın vazgeçilmezi olacak bu çorba. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim.